Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aleyna Tilki'nin Cevapsız Çınlama şarkısı nasıl telif yedi onu anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce bu telif hakkı, yani biri sahte bir şey attığında, yani bu şarkı çalıntı gibi olduğunda ona telif deniyor. Dolayısıyla da Aleyna Tilki kendi telif attığı göründüğü için o yüzden şarkısı kapandı artık. YouTube'da yok. Anca müzik recordinglerin, Aleyna Tilki'nin müzik recordinginde değil de bu şeyde var. Sahte müzik kanallarında onlarda var. Onlardan işte mesela Çağatay Akman'ın Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısı da sahte ve ana RF şeyinden, telifinden kaldırıldı. Dolayısıyla bu duruma da yani bir şey yapılamıyor. Şarkılar inceleniyor, askıya alınıyor, YouTube'dan kalkıyor. Bunlara da YouTube bir şey yapamıyor zaten. Çağatay Akman açıklamasını da yaptı. Ben Çağatay Akman'a ve Aleyna Tilki'ye destek çıkmıyorum. Çünkü arkadaşlar ben bilmiyorum yani telif olayını. YouTube'a ilk defa geldim. YouTube'u izliyorum ama ilk defa geldim. İşte ilk videom bu olması gereğini duydum. Duyacağım da. Çünkü şarkı yani bunun davalık bir yanı yok. Herkes birbirine dava açar, kan çıkar. Ondan sonra da hadi görüşürüz, ölürler. Öbür tarafta hesap verirler artık. Yani telif, Aleyna Tilki telif edemez. Çünkü onun soyadı falan farklıdır. Çünkü mesela diyelim Aleyna Tilki'nin soyadı Aleyna Tilki ise onunki de Aleyna Tilki'dir ama sahte kimlikle açmıştır ya da sahte hesaplan. O yüzden böyle bir durum ortaya çıktı zaten. Bundan dolayı zaten açıklama yaptı herkes. Çağatay Akman da yeni şarkısı çıktı. Çıktığından itibaren 20 milyonu gördü.
O yüzden de arkadaşlar Çağatay Akman Ana Aref'e dava açtı. Bilmiyorum yani, son durakta öyle söylenmişti. Ana Aref'e dava açmış yapımcısı. Ama aslında Ana Aref onu engellememiş yani, engellememiş. Ana Aref'in suçu yok. Sahte Anna Aref, bir sahte Anna Aref kanalı yapmış bunu. Zaten Çağatay Akman da Ana Aref'in notalarının olduğunu yazmıştı. Bunda bir davalık durum yok. Yani olamaz da, olmaz da yani. Abartacak ne var, alt üstü şarkı diyorlar ama her günde yani herkesin videosu telif yiyor. Kanal kapatılıyor. Her şey oluyor arkadaşlar kaşla göz arasında. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Maddeler halinde de yazmıştım. Madde 1. Çağatay Akman'ın şarkısının Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısının çalıntı olmadığı tespit edildi zaten. Dolayısıyla bunu sahte bir Anna Aref kanalı açmış. Madde 2. Aleyna Tilki'nin şarkısını Aleyna Tilki telifleyemez. Teliflese de zaten YouTube onu yine şey yapamaz. Bazıları da diyor, kusura bakmayın kameraya bazen elim değiyor toz olduğu için. Bazıları da diyor Aleyna Tilki 290 milyonluk şarkıya niye telif attı acaba diyorlar ama arkadaşlar bütün sorunlar farklı yani. O yüzden. Madde 3. Çoğu kişi diyor zaten Emrah Karaduman'la bir anlaşamadıkları olmuştur. Ondan da olabilir diyorlar ama ondan da değil. Kusura bakmayın, alarm ötüyor bazen komşunun arabasının. Ondan da özür diliyorum. Aleyna Tilki yapamaz yani. Çünkü o zaten Telif hakkı ona ait zaten. Çağatay Akman da madde 4. Çağatay Akman o şarkıyı Mehmet Ali Sezer'den telif ödeyerek aldı. O da 1994'te yapılan Güllü Her Şeyim Oldun diye bir parça. Arabesk müzik. O yani. Başka bir şey yok diyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. İzlenmeler çok olursa söz GTA 5 videosu, Scarface, Minecraft gibi videoları atacağım yani. Gizem videolar falan atacağım yani. Merak etmeyin. Yeter ki ben 5000 6000 izlenme olsun. 100 abone olsun ya da daha az. O yeter bana zaten. Yani bok da çıkabilir. Belli olmayabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. İzlenmeler çok olursa dediğim gibi GTA videoları gelecektir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.